Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün işsizlikle ilgili çalışacağız. Haritayı görüyorsunuz. IMF.org sitesindeyiz. Bu sitenin verilerine göre çalışıyoruz. Arkadaşlar işsizliği gördüğünüz gibi dünya çapında bir çalışma. Yani bütün dünyayı inceleyeceğiz. Tarihsel bir bakış açısına geleceğiz. 1980'den 2026'ya kadar diyor. Tabii 2026'ya girmeyeceğiz. Biz 2021'de bırakacağız. Tarihsel bir çapta çalışacağız. Tarihsel perspektife çalışacağız. Peki çalışmamızda neyi temel değişken olarak alacağız arkadaşlar? Temel değişken olarak arkadaşlarım finans kapital dediğimiz terimi temel değişken olarak alacağız. Yani küresel çapta baktığımız için küresel sermaye ilişkilerini, küresel sermaye yapısını ve küresel sermayenin ülkelere yaptığı, ülke ekonomilerine yaptığı etkileri konuşacağız. Böyle bir açıklama yapacağız. Hemen önce kısaca tanımlara geçelim. Biliyorsunuz eğitim temelli çalışıyoruz fakat ekonomik politik bir analiz yapacağız bugün. Tanımı verelim önce arkadaşlar. İşsizlik tanımı. Bir ekonomide işsiz miktarı söz konusu ekonomide işi olmayan ve cari ücret düzeyinde çalışmak istediği halde iş bulamayan yetişkinlerin miktarı. Bir ekonomideki işsizlik oranı ise söz konusu ekonomideki işsizlerin toplam iş gücü içindeki payı. Bir ekonomide işsizlik oranı söz konusu ekonomideki işsizlerin toplam iş gücü yani çalışan artı işsizler içindeki payını ifade eder. Evet, şimdi haritayı tekrar bakalım haritamıza. Evet, görüyorsunuz aslında harita bize çok şey söylüyor. Arkadaşlar kapitalizm sihrini tam istihdam seviyesine gösteren bir ekonomik düzen. Yani istihdam oranları ne kadar yükselirse, ne kadar çok kişi iş bulup çalışırsa o kadar daha bir refah toplumu kurabiliyor. Ekonomi politik bir giriş yapacağız dedik. IMF.org sitesini kullanacağız. 1980-2021 yıllar arasındaki dünya ülkelerine bakacağız. İlk olarak yüksek işsizlik görülen ülkelere bakalım arkadaşlar. Yüksek işsizlik görülen ülkeleri de ikiye ayırdık. Yüksek işsizlik görülen ülkeler A. Yapısal olarak yüksek işsizlik oranlarının kronikleştiği, yani sürekli olarak yapısal işsizlik görülen ülkeler arkadaşlar. B. 2021 itibarıyla çok yüksek işsizlik görülen ülkeler. Ne demiştik arkadaşlar? Önce yapısal olarak yüksek işsizlik oranlarının kronikleştiği, yani sürekli olarak yüksek işsizlik görülen ülkelere bakacağız demiştik. Bunlar hangi ülkelerdir arkadaşlarım? Akdeniz Havzası ülkelerine bakalım. Akdeniz Havzası ülkelerine bir bakalım şöyle. Akdeniz etrafındaki ülkeler. Yaptığım incelemede arkadaşlar Akdeniz Havzasında bulunan ülkelerde batıda İspanya'dan, bakın İspanya. Tarihin her döneminde böyle, bakın Akdeniz'in etrafına bakın. Hep işsizlik yüksek Akdeniz'in etrafında. Gelelim şöyle geriye doğru. Bakın Akdeniz'in etrafında her zaman görüyorsunuz. Renkler sarı. Gittikçe koyulaşıyor. Sarı renkler koyu sarılar. Yani mesela Cezayir'e bakın. %20'den daha fazla işsizlik olanlar. Gene sarı renkler %15, %20 arası. Açık sarılar %10. Yeşil. Yeşil de koyulaştıkça daha az işsizlik oluyor. Koyu sarı işsizlik çok. Koyu yeşil işsizlik az. Akdeniz ülkelerinin etrafına baktığımızda tarihsel olarak bakalım. Akdeniz etrafına bakalım. Hep bir yüksek işsizlik görülüyor. Hatta İspanya'da bile görüyorsunuz. Bakın bunun yüksek bir işsizlik var. Neden böyle? Türkiye'de olsun, İspanya'da olsun böyle. Arkadaşlar erken dönemde endüstrileşen bir ülke olarak İtalya'da bile zaman zaman ne var? Yüksek işsizlik görülüyor. Halbuki İtalya 10 yıllardan beri AB'den hep yardım alıyor. Yunanistan, bakın Yunanistan hep yardım alıyor ama gene de çok yüksek işsizlik var.
Şimdi iktisat tarihi anlamına baktığımızda Akdeniz havzası medeniyetin başladığı yer olarak kabul ediliyor. Özellikle mesela Orta Doğu değil mi? Filistin medeniyetin başladığı yer olarak kabul ediliyor. Akdeniz havzası medeniyet başlıyor ve Akdeniz havzasında ilk büyük devletler, merkez devletler kuruluyor. Nedir bunlar? Mesela Mısır. Değil mi? Mısır medeniyeti var. Roma medeniyeti var. Roma İmparatorluğu'nu düşünün. Bakın Mısır. Genellikle İtalya, Mısır. Bakın bunlar genellikle yüksek işsizliğin görüldüğü ülkeler. Şimdi Akdeniz kültüründe, Akdeniz havzasında her zaman devlet önemliydi ve güçlü devletler kuruldu. Bakın Mısır devleti ne kadar güçlü biliyorsunuz değil mi? Firavunları biliyorsunuz. Yine Roma İmparatorluğu çok güçlü bir devletti. İtalya ve biliyorsunuz bunlar hep Roma'nın toprakları. Roma İmparatorluğu güçlü devletti ve biliyorsunuz Roma İmparatorluğu iktisadı geçimlik bir iktisattır. Yani finansal anlamda çok güçlü bir iktisat değildir. Geçimlik. Ülkeler kendi geçimlerini sağlayacak kadar, Roma ülkeleri kendi geçimlerini sağlayacak kadar iktisat faaliyet bulunur ve ticaret, uluslararası ticaret biraz sınırlıdır. Roma kültüründe, Roma İmparatorluğu'nda önemli olan ekonomi değil, piyasalar değildir. Roma'da önemli olan devlettir değil mi arkadaşlar? Roma kültüründe sosyal hayatın temel varlığı devlettir, piyasalar değildir. Kısaca Akdeniz Havzası'nda kadim devletçi bir gelenek vardır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Kadim devletçi bir gelenek vardır. Bu 2000 yıllık kültür hala etkisini gösteriyor. Finans kapital, finans yani küresel sermaye, özellikle küresel mali sermaye arkadaşlar bu dönemde çok güçlendi ama buna rağmen Akdeniz çevresindeki ülkeler kısmen buna direniyorlar. Mali sermaye direniyorlar. Akdeniz çevresindeki ülkelerde tekelci kapitalizm yani reel sektör dediğimiz fabrikalara dayalı kapitalizm daha hakim pozisyonda. Fabrikalar derken yani sanayiye dayalı kapitalizm. Bakın bu tabii ki sanayiye dayalı kapitalizm ve mali sermaye, mali kapitalizm iç içe girmiş olabilir. Fakat gene de bunların arasında bir çelişki de var. Mali sermaye ile sanayi sermayesi arasında. Biz bu çelişkiyi de anlatıyoruz ve Akdeniz çevresinde diyoruz ki genellikle ne var? Sanayi sermayesinin eski tarz üretim ilişkilerinin bulunduğunu söylüyoruz. Buralardaki yüksek işsizlik neyle ilgili? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu sanayi tarzı kapitalizmde işçi ücretlerinin düşük tutularak firmaların karlarının arttırılması yolu vardır. Firmaların karlarını arttırmanın en kolay yollarının bir tanesi işçi ücretlerini düşük tutmaktır. İşçi ücretini düşük tutmanın yolu ise dışarıda bir işsiz ordusunun olmasını sağlamaktır. Yani fabrikalarda işçiler var. Akdeniz çevresini anlatıyorum. Bu işçilerin ücretini düşük tutmak istiyorsak dışarıda bir işsizler ordusu olmalıdır. Yani işçi her zaman der ki ya ben bugün işimi kaybetsem yarın başka birisi gelecek ve benim yerime çalışmaya başlayacak. Dolayısıyla işçinin pazarlık edecek kuvveti yok. Yine işveren diyor ki işçi çalışmazsa hemen çıkabilir, yerine kolaylıkla başkasını bulabilirim. Dolayısıyla burada ne oluyor? Aynı zamanda vasıfsız işçilik de var. Vasıfsız işçilik olduğu için de genel ücretler yükselmiyor çünkü verimsizlik de var. Kısacası Akdeniz havzasında tekelci kapitalizm yapısı ve devletler hala çok güçlü. Onların güçlü olduğu yerde de yüksek işsizlik oluyor. Çünkü işçi ücretlerinin düşürülmesi için işsizlik var. Yani işçi ücretlerini düşük tutmak bir ekonomi politikası zaten. Biz bunu yaptığımız bu ekonomi politik bir açıklamadır. Şimdi saf ekonomik olarak konuşalım. Siyaset biraz önce epey siyasi bir açıklama yaptık. Saf ekonomik olarak konuşalım. Bu Akdeniz çevre ülkelerinin arkadaşlar yeterli bir sermaye birikimi de yok. Devlet ve yerel tekelci kapitalizm sermayesi rakip sermaye de istemiyor. Dışarıdan gelen sermaye de karşı. Başka sermaye de istemiyor. Kendi içinde, kendi yağında kavrulmak isteyen ülkeler kısmen bunlar tabii. Ya bu tabii şu anda bu ilişkiler hep grifleşmiş. Bir ülke ne kadar kendi yağında kavrulmak istesin de dışarıdan geliyorlar. Ama yeterli büyük bir sermaye girişimi yok. Yeterli sermaye birikimi yok. Ve aslında devlet ve yerel tekelci kapitalizm de rakip sermaye istemiyor. Onu dışarı itiyor. Yeterli büyük bir sermaye birikimi olmadığı için de tabii ki sektörler çok hızlı gelişemiyor. Çok hızlı gelişemediği de yüksek işsizlik oranları devam ediyor.
Şimdi arkadaşlar devlet Akdeniz çevresinde, devlet geleneğinde, Akdeniz çevresinde devlet geleneğinde devlet sermayeyi kendine rakip olarak görüyor. Özellikle toprağa bağlı olmayan finans sermayesi. Çünkü toprağa bağlı olan sanayi sermayesi en sonunda devletle işbirliği yapmak zorunda. Çünkü devletin toprağını kullanıyor. Ama finans sermayesinin bir topraklarından bağımsız bir toprak kullanmıyor. Bu da finans sermayesinin sanayi sermayesine göre bir farkı. Devlet sermayeyi kendine rakip olarak gördüğü için de burada büyük sermaye izin vermiyor. Büyük bir sermaye birikimine izin vermiyor devlet Akdeniz Havzası'nda. Sermaye çok organize olamayınca da Akdeniz Havzası'nda Akdeniz Havzası kültürü böyle devam ediyor. Tabii bu Akdeniz Havzası aynı zamanda arkadaşlar tarımın önemli olduğu ülkeler buralar. İspanya, Fransa, İtalya, Türkiye değil mi? Mısır. Buralar tarımın önemli olduğu ülkeler. Böylece Akdeniz Havzası'ndaki işsizliğin bir kaynağını daha söylemiş olarak olmuş oluruz. Bakın İspanya'ya bakın, tarım havzası ve İspanya'da görürsünüz hep yüksektir işsizlik. İspanya'nın güçlü krallık, güçlü devlet geleneği ve yukarıda izah ettiğimiz şeyler yapısal işsizlik sebepleridir İspanya için. Hatta İtalya'ya bakın arkadaşlar. Erken dönemde endüstrileşmiş bir ülke aslında. Yani gecikmemiş İtalya. Ama bakıyoruz İtalya daha çok sarı, koyu sarı, zaman zaman da yeşil olabilmiş. Ama genellikle sarı ve koyu sarı olan bir ülke İtalya. Diğer ülkelerle göreceli olarak baktığınızda mesela Amerika'ya bakın, Çin'e bakın, Kanada'ya bakın değil mi? Buralara, Avustralya'ya bakın. Buralara göre İtalya her zaman sarı, koyu sarı, bazen ara sıra yeşil olmuş bir ülke. İtalya'ya neden duruyoruz? Erken dönem endüstrileşmiş olduğu halde en sonunda bir Roma toprağı olduğu için devlet geleneği ve devlet kültürü sebebiyle burada her zaman işsizlik yüksek olmuş. Aslında Türkiye'de Roma İmparatorluğu'nun devlet geleneği devam ediyor. Biliyorsunuz Osmanlı Roma'nın da Doğu Roma'nın da kurumlarını devralmıştı. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nda ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ülkeleri olan Suriye'de, Ürdün'de, Mısır'da ve benzer yerlerde gene kronik yüksek işsizlik var ola gelmiştir. Osmanlı İmparatorluğu da modern kapitalizme direnmiş ve finans kapitale de direnmiş bir devletti. Hatta yıkıldı ama bu direnişinden vazgeçmedi Osmanlı İmparatorluğu. Finans kapitalizme direnmiş ve teslim olmamış ülkelerden biridir Osmanlı. Roma tarzı geçimlik bir ekonomidir temeli ve sonrasında tekelci kapitalizmle beraber gitmiştir. Kanuni'den sonra kısmen finans ilişkileri başlıyor ama bunlar başka konular. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra başlayan finans ilişkileri var. Daha sonra girebileceğimiz konular bunlar. Yani Akdeniz Havzası'nda olsun, Osmanlı'da olsun, Türkiye'de olsun, İspanya'da olsun, İtalya'da olsun yüksek işsizlik vardır. Bu sebeplerle yukarıda izah ettik. Şimdi gene örneğimiz pekişsin diye hemen Balkanlara da bakalım. 1980'den 2020'ye kadar bakın Balkanlara. Şöyle geri alayım ben bir bakın siz de. İşte Balkan ülkelerine bakın arkadaşlar. Değil mi? Bak Balkan ülkelerinde hep bir sarıları görüyorsunuz. Ya zaman zaman değişse de hep bir sarılar var yani Balkan ülkelerinde. Aslında burası tabii Akdeniz'in art ülkesi. Akdeniz havzası için kabul ediyoruz. Daha doğrusu Roma toprakları buralar. Bosna Hersek, Sırbistan, Kuzey Makedonya. Buralarda arkadaşlar her zaman işsizlik yüksek olmuş. Bakın Bosna %31 diyor. Sırbistan %21 diyor. Böyle hep yüksek. Kosova. Burada hep yüksek işsizlikler var. Görüyorsunuz. Bak Kuzey Makedonya bak %37 diyor. Evet. Peki buradaki yüksek işsizlik sebebi nedir? Gene ekonomi politik olarak konuşursak burası da arkadaşlar Roma İmparatorluğu kadim toprakları içindedir. Roma İmparatorluğu'nun iktisadını zaten biz anlatmıştık. Osmanlı dikkat ederseniz bu toprakları bir şekilde Doğu Roma'dan devralmıştır. Tabii ki büyük bir kahramanlık gösteren ecdat, bu konular saklı kalmak kaydıyla konuşuyoruz bunları.
Balkan ülkeleri, Yugoslavya, hatta Türkiye'de bu gruba sokarsak bu ülkelerde görüyorsunuz işsizlik yüksektir. Şimdi arkadaşlar burada bir Balkan ülkelerinin durumuna ve Türkiye'nin durumuna bir de Avrupa Birliği perspektifinden bakmak lazım. Bakın hep sarı yani bazı yerler. Görüyorsunuz hiç değişmiyor. Yani bu Sırbistan yani hiç değişmemiş. Hep sarı. Şimdi Avrupa Birliği mantığından bakalım demiştik. Şimdi biliyorsunuz önce Batı Avrupa'da Avrupa Birliği kuruldu. Burasını finans kapital bütün gücüyle yeniledi. Avrupa'ya Marshall yardımları geldi. Amerika burada büyük bir endüstrileşme hata yaptı. Avrupa adeta tekrar ayağa kalktı değil mi? Balkanlardaki, Yugoslavya'daki, Yunanistan'daki ve Türkiye'deki işsizliğin bir sebebi de bu Avrupa'nın 2. Dünya Savaşı'ndan sonra hızla tekrar sanayileşip ayağa kalkmasıdır. Yani Almanya'yı fabrika olarak düşünün. Almanya'yı fabrika olarak düşünün. Değil mi? Etrafındaki ülkelerden de buraya işçi gönderildi. Yani bunlar Türkiye'den Almanya işçi gitmesi tesadüf falan değil arkadaşlar. Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği'nin kendisini endüstrileşmiş bir fabrika toplumu olarak düşünün. Çevre ülkelerde geniş işsiz kitlelere ihtiyacı var. Yani Almanya'nın hızlı olarak sanayileşebilmesi için çevredeki ülkelerdeki işsizliğe ihtiyacı var. Hangi ülkelerden işçi gitti Almanya? Türkiye'den. Biz bunu kendimiz yaşadığımız için biliyoruz ama sadece Türkiye'den değil. Bilenler biliyor. Yugoslavya'dan da çok işçi gitti Almanya. Yunanistan'dan çok işçi gitti. Hatta İtalya'dan çok işçi gitti arkadaşlar. Almanya'daki yabancı işlerin 4 kaynağından biri de İtalya'dır. En büyük kaynaklardan bir tanesi başta değil ama sonradan Türkiye oldu. Yugoslavya büyük bir kaynaktır. Yunanistan büyük bir kaynaktır. İtalya. Hatta bir yani Almanya'da çalışan akrabanız, arkadaşınız varsa sorun, mutlaka iş arkadaşları arasında Yugoslavlar vardır. Şimdi tabii artık onlar Sırp, Hırvat ve Bosnalı diye ayrılıyor. Almanya hızlı bir şekilde sanayileşti ve dışarıdan işçi getirmiş. Hangi ülkelerden getirdi? Türkiye. Yugoslavya, Bosna Hersek, Sırbistan, Yunanistan'dan işçi gitti Almanya'ya. Endüstrileşmiş toplumun, fabrika toplumunun etrafında bir işsiz ordusu olması gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü içerideki işçiyi ucuz çalıştırmak için. Bu kadar basit aslında. Şimdi yapısal olarak arkadaşlar işsizliğin yüksek olduğu görülen ülkelerin bir tanesi mesela Brezilya. Bakın Arjantin. Buralarda da hep yapısal olarak işsizliğin yüksek olduğunu görüyoruz. Zaman çizelgesi içine baktığımızda Kolombiya, Venezuela, bu ülkelerde de işsizlik yüksek. Brezilya'ya bakın arkadaşlar. O kadar zengin ve büyük olmasına rağmen doğal kaynak arasında Brezilya'da her zaman yüksek işsizlikler görülüyor. Şimdi ben bu konuda fikirlerim var ama Latin Amerika tarihine, Brezilya'nın Arjantin tarihine çok hakim olmadığım için burada o ülkelerle ilgili bir analize girmeyeceğim. Yani bilmediğim, çok iyi bilmediğim bir konuda analize girmek istemiyorum. Sadece dikkatinizi çektim buna. Şimdi arkadaşlar 2021 itibarıyla dünyada en yüksek işsizliğin olan ülkelere bakalım. Şöyle 2021'e bakalım. Evet. 2021'e gelelim. Evet, şöyle geldik.
Bakın arkadaşlar, bu ülkelerden en çok işsizliğin yoğun olduğu ülkeler. Bakın şurada Ermenistan var. Değil mi? Çok yüksek bir işsizlik var. Gazze şeridi arkadaşlar, çok yüksektir işsizlik burada. Bu Yunanistan olsun, Gazze şeridi olsun, bunlar içine kapanık ülkeler. Yani bir şekilde bunlar kapatılmış, etrafları sarılmış. Ürdün gene işsizliğin çok yüksek olduğu bir ülke arkadaşlar. Bu çok küçük ülkeler. Bunlar bazen haritada gözükmüyor. Ben bildiğim rakamlardan okuyorum size. Dünyada en çok işsizlik olan ülkeler arasında mesela Ürdün, Belize gibi ülkeler var. Güney Amerika'da Belize biliyorsunuz. Ürdün Orta Doğu'da, Güney Afrika'da da Güney Afrika var. Dikkat ederseniz bunların hepsi ayrı ayrı kıtalarda. Güney Afrika, Belize şurası bir yer. Evet bakın Belize 23.2. Peki nasıl oluyor da buralarda çok işsizlik oluyor? Yani çevresindekilerden farkı ne? Bakın Meksika'ya komşu. Meksika'da 3.6, Belize'de 23.2 işsizlik var. Ben bunu arkadaşlar daha geniş bir analiz. Bunu başka zaman analiz ederiz ama yani buradaki tabii söyleyeceğim de genel İngiliz politikasına bağlıyorum bu ülkelerdeki işsizliği. İngiliz kraliyet tacının politikaları gereği İngiliz kraliyet tacı bu ülkeleri finansa teslim etmemek istiyor. Belize'nin tarihine bakarsanız bunu görürsünüz arkadaşlar. Gazze'ye bakarsanız bunu görürsünüz. Ürdün'e bakarsanız özellikle değil mi? Ürdün'deki İngiliz etkisine bakarsanız görürsünüz. Bu ülkeler İngiliz tacının politikaları gereği finansa teslim edilmediği için bu ülkelerde işsizlik yüksek arkadaşlar. Tabii Ürdün'ü zorlayan bir sebep daha var. Son dönemde Ürdün'e yüksek bir Suriyeli göçü olduğu için ve ortada bir sanayileşme de olmadığı için Ürdün'de çok yüksek bir işsizlik var arkadaşlar. Bahamalar'da yüksek bir işsizlik var. Ama Bahamaların özel bir durumu var. Bir salgın hastalık sebebiyle, yaşadığımız salgın hastalık sebebiyle turizm bitti. Bahamalar endüstrisi de, Bahamalar ekonomisi de turizme bağlı olduğu için tabii ki Bahamalar'da da yüksek bir işsizlik var arkadaşlar. Mesela Çin'e bakın arkadaşlar. Çin'e şöyle genel olarak bakalım. Çin'e bir bakın. Çin her zaman yeşil değil mi? Her zaman yeşil Çin. Her zaman yeşil. Çünkü baktığımızda bu 40 sene boyunca Çin merkezli olmak üzere, Japonya merkezli olmak üzere Güney Asya ülkelerinde işsizlik hep çok düşük. Güney Asya ülkeleri Japonya, Kore, Tayland, Çin ve diğer kıtada Meksika ve Amerika, hatta Kanada arkadaşlar hep yeşil bakın. Değil mi? Hep yeşil buralar. Bunlar hep düşük işsizlik yaşıyor. Gene Avrupa'da Almanya düşük işsizlik yaşıyor. Buralar hep yeşil. Buralar arkadaşlar finansın teslim aldığı ülkeler. Buradaki açıklamamız belli. Amerika biliyorsunuz arkadaşlar sermayenin, finans sermayesinin merkezi oldu. Ve özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra da finans sermayesi Amerika'da ve hemen tüm Batı'da Amerikancı bir finans çağı başlattı. Çin hikayesini hepimiz biliyoruz zaten arkadaşlar, değil mi arkadaşlar? 1970'lerden itibaren Çin'deki komünizm içinde bir kapitalizm, komünizm içinde bir liberalizm, yani devlet kapitalizmi yoluyla Çin bir üretim üssü oldu. Çin dünyanın fabrikası oldu. Dünyanın üretim üssü oldu. Bunu yapan finans kapital de elbette. Japonya'da aynı şekilde oldu arkadaşlar. Finans Amerika'yı geliştirdikten sonra Japonya'yı, Kore'yi, Tayland'ı, Güney Asya'daki ülkelere geliştirdi.
Bu durum finans kapitalin Amerika'yı ve diğer ülkeleri force etmesidir. Çünkü bakın Akdeniz havzasında güçlü devlet geleneği var. Kıta Avrupa'sında kısmen devlet geleneği var. Yani kısmen İngiltere'de, kısmen Fransa'da devlet geleneği olduğu için bunlar direndiler finans kapitale ve bunlar da zaman zaman işsizlikle karşılaşıldı. Ama Kore ve Çin'e bakarsanız arkadaşlar görüyorsunuz bunlar çok hızlı bir şekilde işsizliği bitirip her zaman az işsizlik rakamlarına sahip oldular. Şimdi orada belki çoğu kişi şaşırıyor. Mesela Pakistan hep az işsizlik var ama Pakistan'ı tek başına düşünmeyin. Pakistan ve Çin'i beraber düşünün. Ekonomi politik olarak Pakistan'la Çin'in ilişkileri gayet sıkıdır ve iyidir. Japonya, Çin, Kore, Meksika, Amerika gibi ülkelerde finans kapital sayesinde daha düşük, çok düşük işsizlik oranları yaşana geldi. Bunların arasında kıta Avrupa'sını Almanya'da sayabiliriz arkadaşlar. Gene 2020 itibariyle arkadaşlar Polonya. Hemen bakın 95'te kalmışız. 2000'li yıllara gelelim. Polonya'nın nasıl yeşerdiğini göreceksiniz. Bakın etrafında ülkeler sarı ama Polonya bakın yeşil olarak gidiyor. Bakın aynı Almanya'ya benzemiş Polonya. Polonya geçmişte bir perde arkası ülkesiydi. Doğu bloku ülkesiydi ama Polonya, Belarus gibi ülkeler son zamanda uluslararası sermaye, global sermaye, finans kapitale teslim olarak şu anda Avrupa'daki işsizlik olarak en düşük olan ülkeler Polonya gibi ülkeler. Özetleyecek olursam arkadaşlar, işsizliği düşük olan ülkeler finans sermayesine uyum sağlamış, eğitim sistemleriyle, ekonomik yapılarıyla, hukuki yapılarıyla yabancı sermaye kendilerini tamamen açmışlardır. Finans kapital de onları işsizliğin az olduğu ülkeler haline getirmiş. İşsizliğin yüksek olduğu ülkelerde ise görüyorsunuz devletçilik ve korumacılık görülmüştür. Bu tabii arkadaşlar bu ekonomi politik bir analiz yapıyorum. Çünkü finans kapitale teslim olmanın bedelleri var. Yani bu bedelleri öderseniz belli bir kalıba giriyorsunuz. Finans kapitale uyum sağlayan ülkelerde hem hukuk anlamında hem eğitim anlamında hem sosyal düzen anlamında finans kapitale teslim oluyorsunuz ve ona uyum gösteriyorsunuz. Diğer ülkeler ise gördüğünüz bakın Akdeniz ülkeleri bakın. Görüyorsunuz Akdeniz'in çevresinde ülkeler. Libya'da arkadaşlar orada data olmadığı için böyle, yoksa bakıyorsun Akdeniz'in etrafında belli yani ülkelerin durumu. Bu ülkeler direnmiş. Bu yüzden de bunlarda işsizlik oranı yüksek olmuştur. Çünkü sosyal sermaye, sosyal düzen anlamında uyum gösterememişlerdir. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.